Merhaba sevgili gençler. Bugün Bilgi Sarmal Yayınları'nın ikinci dersinden devam ediyoruz. Türev dersinden. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Fx eşittir demiş. iki x, x birden büyük, x kare, x birden küçük için demiş. Parçalı fonksiyon verilmiş. Birinci maddede f'in türevi eksi bir eşittir eksi iki demiş. Bakalım. Eksi bir e, kritik bir nokta değil. O yüzden direkt türevine bakabiliriz arkadaşlar. F'in türevini önce bir alalım. Hangisini alacağız? X karede değil mi? birden küçük olduğu için iki x yapar. F'in türevi eksi birde ne yapar? Eksi iki yapar. Doğru. F'in türevi iki eşittir iki demiş. birden büyük için arkadaşlar. Orada ne yapacağız? Yukarıdaki fonksiyon türevini alacağız. iki x'in türevi ne yapar? iki yapar. iki yerine yazarsak o da doğru. F'in türevi bir e, yoktur demiş. Arkadaşlar bu fonksiyonda x yerine bir yazdığım zaman şurada bir yazdık. Ne çıkar? iki çıkar. Aşağıda bir yazarsak bir çıkar. O yüzden iki ve bir birbirine eşit olmadığı için türev yoktur. Yani sürekli değildir ki türev olsun değil mi? Sürekli bile değil. O yüzden üçü de doğrudur arkadaşlar. Geçiyoruz. Fx eşittir x eksi iki mutlak değer içinde olmak üzere demiş. F'in türevi üç. birdir demiş. Bakalım. Arkadaşlar üç noktasında bu fonksiyon pozitif bir değer alır. Fx ne olur? üç noktasında fx eşittir x eksi iki olarak mutlak değer dışına çıkar. Türevini alırsak x'in türevi nedir? birdir. Eksi ikinin türevi zaten sıfırdır. O yüzden doğru. F'in türevi bir eşittir eksi bir demiş. birde de ne yapacağız? bir noktasında eksi çıktığı için e, eksi diye çıkartacağız fonksiyonu ikinci maddede. Eksi x artı iki diye çıkartacağız. Türevini alırsak arkadaşlar eksi bir olarak cevabı doğru bulmuş oluruz. F'in türevi iki yoktur arkadaşlar. Bu da doğru. Niye yok? X e, kritik nokta olduğu için arkadaşlar kritik noktalarda bu fonksiyonlar e, mutlak değer fonksiyonlar bu şekildeki fonksiyonlar bir V şeklinde bir kırılma olur. Kırılma noktalarında türev olmaz arkadaşlar. Üçü de doğru. Diğer bir soruya geçiyoruz. Fx eşittir x kare eksi dört x artı dört. Ee, bu fonksiyonu şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. X eksi ikinin karesi şeklinde yazabiliriz. Tamam mı? F'in türevi bir eksi ikidir demiş. Şimdi şöyle yazayım da. Ee, bir noktasında pozitif, her, her türlü pozitif çıkacağı için fx burada şudur arkadaşlar. X eksi ikinin karesi şeklinde aynen çıkar. Mutlak değer dışına çıkar. Çünkü kare pozitif bir değerdir arkadaşlar. Bir noktasında türevini bir alalım bunun. Fonksiyonun bir türevini alalım. iki öne çarpı geçer. iki bir yazılır değil mi? Şu şekilde yazabiliriz türevine. Ee, bir noktasındaki türeve bakalım. iki çarpı bir eksi ikiden ne yapar? Eksi iki yapar. Doğru. iki noktasındaki türevine bakacağız arkadaşlar. Türevde iki yazarsak sıfır yapar. Doğru. Evet. üç noktasındaki türev. Arkadaşlar burada kritik nokta gibi düşünebilirsiniz. İki, ikinci maddede ama e, bu tam şey fonksiyon tam kare olduğu için şu şekilde e, türev yani e, Bir parabolik bir şeydir arkadaşlar. Tam kare parabolik bir şey olduğu için burada türevi vardır. Tepe noktasına türevi vardır ve sıfırdır. Doğru, yani tam tepe noktasına gelir ve sıfırdır arkadaşlar. F'in türevi üç. üç diye yerine yazarsak f'in türevi üç yazalım. Fonksiyonda aldığımız türevde üç yazacağız. iki çarpı üç eksi ikiden. Bu da ne yapar arkadaşlar? Ee, iki yapar. Doğru. Yine üçü de doğru çıktı. Geçiyoruz. Olduğuna göre f bir, önce f biri bulalım. X yerine bir yazıyorum. bir eksi altı artı bir çarpı bir eksi iki çarpı bir artı birin karesi. f bir ne yapar? Eksi üç, eksi üç yapar. Mutlak değer dışına üç diye çıkar. birden iki çıkarsa eksi bir, bir daha, yani şunlar birbirini götürür arkadaşlar. Yani cevap üçtür. f bir üç. F'in türevi biri de bulalım. F'in türevi bir. Mutlak değer dışına bir noktasında için nasıl çıkar? Negatif e, olduğu için önüne bir eksi alarak çıkar arkadaşlar. Mutlak değer dışına eksi üç x. Önce, e, önce bir fonksiyonu çıkartalım. Eksi üç x artı altı diye çıkartalım. Artı bir eksi iki x artı x kare. Yani bir için bu şekilde çıkar arkadaşlar. bir için. E, f'in türevi x'i bulalım arkadaşlar. Eksi üç yapar. E, bunların türevi, sabit sayıların türevi sıfırdır. Eksi iki x'in türevi eksi ikidir. Artı iki x şeklinde çıkar. F'in türevi x yerine şimdi bir yazarsak eksi beş artı iki yapar arkadaşlar. O da eşittir eksi üçtür. Şimdi f'in türevi bir, üç, f'in türevi bir, eksi üç. Bunların toplamı ne yapacak arkadaşlar? sıfır yapacak arkadaşlar. Geçiyoruz. Fonksiyonun kaç farklı x reel sayısı için türevi yoktur demiş. Arkadaşlar e, paydayı sıfır yapan değerler türevi olmaz. Yani çünkü tanımsız olur. Tanımsız olduğu yerde sürekli süreklilik olmaz. Süreklilik olmadığı yerde de türev olmaz. Şurada bir eşittir olması gerekiyor tabii. Yukarıda bakıyoruz x kare eksi ikiyi. X, x kare eksi dördü sıfır yapan değerler nedir? X eşittir ya ikidir ya da eksi ikidir. Tek tek çözmüyorum. X iki ve eksi iki. Burada birden büyük dediği için şu eksi ikiyi zaten alamayız arkadaşlar. X eşittir iki noktasında türev yoktur. Türev yok. Eksi iki burada bakamayız zaten. Aşağıya geçiyorum. Paydayı sıfır eşitliyorum yine. Eşittir beşten x eşittir ya beş çıkar ya da eksi beş çıkar arkadaşlar. Burada birden küçük dediği için eksi beşi türev yoktur diyoruz. Şununla işimiz yok bizim. Türev yok. Yani iki noktada nedir? Türev yoktur diyoruz arkadaşlar. İki noktada türev yok. Geçiyoruz. Fonksiyonu x eşittir bir noktasında türevlenebilir olduğuna göre a artı b artı c toplamı kaçtır diyor. X eşittir bir noktasında önce bir sürekli mi ona bakmak zorundayız arkadaşlar. X'lerin hepsinde bir yazacağız. Hepsini birbirine eşitleyeceğiz. A çarpı birin karesi artı bir eşittir b eşittir c çarpı bir eksi iki diye yazabiliriz arkadaşlar. Yani burada ne sonuç çıkıyor? A artı bir eşittir b eşittir c eksi iki.
Fonksiyon x eşittir bir noktasında türevlenebilir olduğuna göre demiştik değil mi? Şimdi türevlerini alalım. Ee, sağdan ve soldan türevini alacağız. Sağdan türevi iki a x artı bir. Ee, sol, bu soldan türevi olmuş oldu. Sağdan türevi de nedir? C. X yerine yine e, bir yazıyoruz arkadaşlar. F'in türevi bir soldan. iki a artı bir yapar. Sağdan türevinde de C'ye eşittir. Şimdi iki a artı bir C'ye eşitmiş. Şurada da bir eşitlik var C ile ilgili. Eksi iki karşıya artı atarsak a artı üç de C'ye eşittir arkadaşlar burada. Aynı iki a artı biri de getirip yerine yazarsak a artı üç eşittir iki a artı birden. biri bu tarafa eksi atarız iki kalır. A'yı bu tarafa eksi atarız a kalır. A eşittir ikiymiş. A yerine iki yazarsak iki artı üçten C'yi buluruz. Yani beş buluruz C'yi de. B de C eksi ikiymiş görüyorsunuz. B dediğimiz C eksi iki. B eşittir C yerine ne yazacağız arkadaşlar? Ee, C'yi beş bulmuştuk. beş eksi iki diyelim. B de buradan üç çıkar. A artı B artı C'yi soruyor. Cevap ondur diyoruz. Fonksiyon tüm reel sayılarda türevli olduğuna göre A tam sayısı kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar bu fonksiyon tüm reel sayılarda türev olması için e, sıfırdan küçük, yani şöyle, yani bu parabolik bir fonksiyondur. Şu şekilde olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde olursa ne olur biliyor musunuz? Şuralarda kırıklıklar oluşur. Yani negatif olan bölgeyi yukarı attığımız için kırıklıklar oluşur. Buralarda türevleri olmaz. O yüzden ne olması lazım? Ee, en azından şöyle olması lazım. Yani ya yukarıda olacak ya da x ekseni paralelde e, şey bir noktada kesebilir. Sıkıntı yok. Yani diskriminantımız kökü olmayacak yani bunun. Diskriminantımız sıfırdan küçük olabilir veya eşit de olabilir. Sıkıntı olmaz orada. Diskriminant neydi? B kare eksi dört A C idi. A kare eksi dört çarpı bir çarpı dörtten sıfırdan küçük alıyoruz veya eşittir. Buradan A eksi dört çarpı A artı dört diye yazacak olursak arkadaşlar tablosunu yapalım arkadaşlar bunun. Eksi dörde artı dört şeklinde. Buradan e, artı, burada artı ile başlayacağız. Artı, eksi, artı diyoruz arkadaşlar. Burada ne oldu? E, sıfırdan küçük olan bölgeyi al diyor. Yani eksi dört ile artı dört arasındaki bölgeyi al diyor arkadaşlar. Eksi dörtten artı dörte kadar dokuz tane, bir de sıfır da dahil olmak üzere dokuz tane değer alabilir diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz. Bileşke fonksiyonun türevine geldik arkadaşlar. Bileşke fonksiyonun türevinde hx eşittir fog x eşittir f bileşke gx nasıl yazılıyor? Türevi nasıl alınıyor arkadaşlar? İçin türevi çarpı dışın türevini bu şekilde düşünebiliriz. İçin türevi çarpı dışın türevi. Örneklerimizi yapalım. Fog ikinin türevi şimdi. Önce fog x'in türevini düşünelim.
Burada iç dediğimiz G'dir arkadaşlar. G'nin türevini alacaksınız bir çarpı F'in türevini alacaksınız ve Gx'i yerine yazacaksınız arkadaşlar. Önce bunu bir alalım bakalım. G'nin türevi dediğimiz bir eksi x küpün türevi eksi üç x kare diye yazabiliriz arkadaşlar. Sonra f'in türevi iki x. iki tane gx yazacağız. iki x ama gx'i yazmak zorundayız. Yazalım. Eksi üç x kare çarpı iki tane gx nedir? bir eksi x küp. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Fog'un türevi iki diyor. Türevini aldık, artık iki noktasını yerine yaz demek istiyor arkadaşlar. Yazalım. Eksi üç çarpı ikinin karesi çarpı iki çarpı bir eksi ikinin küpü şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Evet. sekiz sekiz kere üç eksi yirmi dört yapar. ikinin küpü sekiz. birden sekiz çıkarsa eksi yedi yapar arkadaşlar. dört kere yedi yirmi sekiz. sekiz ile biten, evet, yüz altmış sekiz diyebiliriz arkadaşlar bizim için cevap. Devam edelim bakalım. E, vermiş yukarıda değerler vermiş. Fog'un türevi x ifadesinin x eşittir iki için değeri nedir? Ne yapacağız? Bu fonksiyonun türevini almak istiyorsak önce için türevini alacağız. G'nin türevi x diyeceğiz. Çarpı dışın türevini alacağız. Gx diyeceğiz. Kural buydu. Sonra x eşittir iki için iki noktasını yerine yazıyorum. iki çarpı f'in türevi g iki yazıyorum arkadaşlar. G'nin türevi iki noktası yediymiş. Burada vermiş arkadaşlar yedi. F'in türevi G iki ne vermiş? G ikiyi de iki vermiş. iki yazabiliriz. F'in türevi ikiyi ne vermiş? dört vermiş. Onun yerine de dört yazıyorum. yedi çarpı dörtten yirmi sekiz olarak cevabı buluyorum. F'in türevi x'i soruyor arkadaşlar. F'in türevi x'i alalım. Kolay. Burada iç olan nedir? üç x artı ikidir arkadaşlar. üç x artı iki fonksiyonuyla bir bölü x kare fonksiyonunun birleşiminden oluşmuştur. İç dediğimiz üç x artı iki. İçin türevi üçtür. üç x artı ikinin türevi. Çarpı dışın türevi. bir bölü iki zaten var. Dışın türevi iki öne çarpı geçer. ee, iki bir azalır arkadaşlar. bire düşer. ikiler gitti. F'in türevi x ne oldu arkadaşlar? üç çarpı şu birinci kuvvet. ee, üç x artı iki yazarsak buradan da dokuz x artı altı şeklinde cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. F'in türevi bir ve f biri soruyor. Önce bir f biri bulalım. Şurada bulalım f biri. X yerine bir yazmak zorundayız f bir için. on üç çarpı birin karesi artı bir eksi iki. f bir eşittir on üç, on üç eksi bir yani on iki yapar arkadaşlar. f bir on iki. Şunun yerine on iki yazabiliriz. Tamam. F'in türevi biri de bulalım. Önce f'in türevini alalım. İçin türevi üç.
Dışın türevini alıyoruz. üç x eksi ikiyi tekrar yerine yazıyoruz. Kural buydu. İçin türevi yani üç x eksi ikinin türevi üç. Sonra dışın türevini alıyoruz arkadaşlar. Karşının türevini de alalım. yirmi altı x artı bir şeklinde yazabiliriz. Şimdi x f biri bulacağız. X yerine yine bir yazıyorum. yirmi altı çarpı bir artı bir yapar. üç çarpı f bir türevi eşittir yirmi yedi yapar. üçü karşıya böyle atarsak f'in türevi bir eşittir dokuz olarak bulmuş olduk. f birde on iki bulmuştuk. Şunun yerine de dokuz bulduk arkadaşlar. Toplarsak yirmi bir olarak cevap buluruz arkadaşlar. Fx eşittir karekök içinde dört x kare artı bir, f'in türevi bir. Geçmişte çıkmış bir üniversite sınav sorusu da olabilir arkadaşlar. Benzer sorular vardı. F'in türevi x eşittir. Burada karekökün içindeki fonksiyon için türevi diyeceğiz. Yani sekiz x. İçin türevini aldım sekiz x. Dışın türevi, karekökün türevi iki, bir bölü iki kök şeklinde yazılıyordu hatırlarsanız. bir bölü iki kök x'ti. Bu şekilde yazabiliriz. F'in türevi biri soruyor. Yazalım. sekiz çarpı bir çarpı bir bölü iki çarpı kök içinde dört artı bir kök beş yapar. Yani sekiz bölü iki kök beş yaptı. Var mı öyle bir cevap? Yok. Ee, şu, hadi şunu da sadeleştirelim. dört bölü kök beş var mı? Varmış. Cevap C. iki bin on dokuz A Y T sorusu. Onu da çözelim arkadaşlar. K bir reel sayı olmak üzere reel sayılar kümesinin birer alt kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları için demiş. Fx eşittir gx kare artı kx küp eşitliği sağlanmaktadır diyor. F'in türevi eksi bir, g'nin türevi bir eşittir iki olduğuna göre k kaçtır? Bileşke fonksiyonun türevini, yani her iki tarafın türevini alacağız arkadaşlar. F'in türevi x diyelim. Gayet kolay bir soru aslında. Gx karenin türevini nasıl alacağız? İçin türevini alacağız. Yani x karenin türevini alacağız. iki x çarpı g'nin türevini alıp x kare yerine yazacağız. Artı kx küpün türevini alacağız. üç k x kare şeklinde yazacağız arkadaşlar. Şimdi x gördüğümüz yere eksi bir yazarsak şu verilenleri kullanırız arkadaşlar. Eksi bir eşittir iki çarpı eksi bir çarpı g'nin türevi bir yapar. Eksi birin karesi bir yapar. Artı üç k çarpı bir yapar. X kare bir yaptıymıştı. F'in türevi eksi bir zaten ikiymiş. iki eşittir. Eksi iki yapar. G'nin türevi bir de ikiymiş. Eksi iki çarpı iki yapar. Artı üç k diyoruz arkadaşlar. Eksi dördü karşıya artı atarsak altı eşittir üç k'dan k eşittir iki çıkar. K'yı soruyor zaten. Cevap iki.
Gelelim diğer bir soruya. Böyle bir fonksiyon var. Bayağı iç içe bayağı bir fonksiyon var. En dıştaki fonksiyon dördüncü kuvvet. İçeride bir fonksiyon var arkadaşlar. Şimdi en içten başlayarak türevini alacağız arkadaşlar. Şimdi içerinin türevini almak istiyorsak, şimdi f'in türevi x diyelim. Şu içerideki fonksiyonun türevinden en içteki bir artı x kareden başlayacağım arkadaşlar. bir artı x karenin türevi iki x yapar. Yani önce şunun türevini aldım. Daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? bir artı x, sonra şu dışarının türevini alacağım. Bir, bir büyüğün türevini alacağım arkadaşlar. Ee, sıfır, birin türevi zaten sıfır. Şurada öne çarpı geçer. iki çarpı e, bir artı x karenin birinci kuvvetine düşer burası. Şu anda şuranın türevini aldım. En son şu dördüncü kuvvetin türevini alacağım. dört çarpı bir artı bir artı x karenin karesinin dördüncü, şey, üçüncü kuvvetine düşer. dört öne çarpı geçti. dört bir azaldı. En içten başlayarak dışa doğru türev ala ala gittim arkadaşlar. Şimdi biri yazacağım. iki çarpı bir iki yapar. iki artı bir iki, iki kere iki dört yapar burası. Çarpı dört yapar. Ondan sonra bir artı bir, bir daha iki, ikinin karesi dört yapar. Küpünü alacağız arkadaşlar. dört kere dört on altı, otuz iki çarpı beşin küpü de yüz yirmi beş yapar arkadaşlar. otuz iki ile yüz yirmi beşin çarpımıymış. Çarpalım, şurada çarpalım. yüz yirmi beş çarpı otuz iki diyelim. on elde var bir, dört, bir de elde beş, iki. üç kere beş on beş, elde var bir, altı, yedi, üç. Topladık. sıfır, sıfır elde var bir, üç, yedi, on elde var bir, dört. dört mü çıktı? Evet, cevap Ceyhan'mış. Devam ediyoruz on altı sorudan. Evet, e, bileşke fonksiyonun bir farklı yöntemi daha var. Zincir kural diyoruz arkadaşlar burada. Bazı fonksiyonlar mesela e, bir y fonksiyonu başka bir e, mesela t'ye bağlı veriliyor. T fonksiyonu x'e bağlı veriliyor diyelim. Burada direkt e, y'nin x'e göre türevini alamıyorsunuz arkadaşlar. Y'nin x'e göre türevini alamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Mecburen y'nin t'ye göre, t'nin de x'e göre türevini alacaksınız. Aşağıdaki örnekte çok rahat gözükür. Y eşittir dört m eksi altı demiş. M eşittir dört x kare artı bir demiş. Dy bölü dx'i soruyor. Şimdi y'nin direkt x'e göre türevini alabilir miyiz? Hayır. Y'nin m'ye göre türevini alıyorum. M'nin de x'e göre türevini alıyorum.
D M'ler birbirini götürürse dy bölü dx kalıyor. Şimdi y'nin m'ye göre türevini aldık. dört m eksi altının türevi nedir? dörttür. Çarpı. M'nin de x'e göre türevi dört x karenin türevi sekiz x'tir. Yani cevabımız nedir? otuz iki x olarak çok rahat cevabı bulabiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dy bölü dx'i soruyor. Ee, y'nin t'ye göre türevini alacağız. X'in de t'ye göre türevini alacağız. O zaman bunu şöyle yazabiliriz. Dt'ler gitmesi için. Y'nin t'ye göre türevini alacağız. Bu sefer bölüm şeklinde yazacağım arkadaşlar. Çünkü dt'ler ancak böyle gider. Yani bu dy bölü dx'tir. Y'nin t'ye göre türevi, yukarıdaki y'nin t'ye göre türevi iki t iki t eksi bir'dir bölü. X'in t'ye göre türevi de bir'dir arkadaşlar. Yani iki t eksi bir bizim için cevap. Yalnız dy bölü dx'i x'e göre istemiş arkadaşlar. X'imizi şuradan bulabiliriz. T yerine x eksi üç yazarsak yazalım. iki çarpı x eksi üç eksi bir. Yani dağıtırsak arkadaşlar iki x eksi altı eksi yedi yapar. Cevabımız Edirne'dir diyoruz. Evet, diğer bir soru. F ve G fonksiyonları e, x eşittir iki noktasına türevli demiş. Şurada fonksiyonlar verilmiş arkadaşlar. F'in türevi ikiyi soruyor. Alalım şu fonksiyonun her iki tarafının türevini alalım. Önce için türevini alalım. bir artı g'nin türevi x demem gerekiyor. İçin türevinden. İç fonksiyonun türevini aldım. Çarpı dışın türevi f'in türevi x artı gx'i bir daha yazmam gerekiyor. Karşının türevini alıyorum. iki, iki x'in türevi ikidir. Eksi üç x kare şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi neyi yazacağız? F'in türevi iki istiyor bizden. F'in türevi iki istiyorsa x yerine ne yazmamız gerekiyor? X yerine ne yazabiliriz? Ee, x yerine iki yazsak G'nin G iki neye eşit? Var mı burada G'nin G iki? G iki sıfırmış. Tamam, G iki x yerine iki yazabiliriz. bir artı G'nin türevi iki diyorum. Çarpı F'in türevi iki artı G sıfır yazıyorum. X gördüğüm yere her yerde iki yazıyorum. Pardon, G sıfır değil. Her yerde iki yazacağım. iki yazıyorum. Eşittir iki eksi üç çarpı ikinin karesi yazıyorum arkadaşlar. Y'nin türevi ikiyi burada vermiş. bir vermiş. Onu bir yazalım. bir artı bir. F'in türevi iki artı G iki neymiş? sıfırmış. iki artı sıfır. iki eksi ikinin karesi dört. dört kere üç on iki. ikiden on iki çıkarsa eksi on şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. bir artı bir iki çarpı f'in türevi iki nedir? F'in türevi iki. Zaten onu soruyor bizden.
Eksi on. ikiyi de karşıya bölü attığım zaman da f'in türevi iki eşittir eksi beş olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Geçiyoruz. iki bin on iki L Y S sorusuymuş arkadaşlar. R sayılar kümesi üzerinde tanımlı F ve G fonksiyonları için demiş. Evet, burada ne yapacağız? Her iki tarafın türevini alacağız. Şu fonksiyonda her iki tarafın türevini. Önce için türevini alıyorum. G'nin türevi x çarpı f'in türevi gx yazıyorum. Karşının türevini alıyorum. iki x artı dört türevini aldık. Şimdi gx dediğimiz x artı a. a. F'in türevi sıfır lazım bize. Yani şuranın sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. F'in türevi sıfır lazımsa. G'yi yani gx'i sıfır yapan değer nedir? E, x yerine eksi a yazsam e, gx sıfır olur yani. O zaman sıfır eksi a yazıyorum. X gördüğüm yere eksi a yazıyorum. E, f'in türevi eksi a yazdım. Şu şekilde yazıyorum. X gördüğüm yere eksi a yazıyorum. sıfır olsun diye değil mi? Eşittir eksi iki a artı dört yaptı. E, f'in türevi sıfır yani şurası g eksi a şurası sıfırlandı. F'in türevi sıfır da bire eşitmiş. G'nin türevi eksi a eşittir e, çarpı f'in türevi sıfır. G'nin türevi eksi a'yı da bulmak zorundayım arkadaşlar. G'nin türevi önce şu fonksiyonun türevini alayım. Gx'in türevini aldığım zaman bir çıkıyor. Şurası da sıfır, bir yani. bir çarpı f'in türevi sıfır zaten bire eşitti. Eksi iki a artı dört oldu. Eksi iki a'yı bu tarafa artı atıyorum. iki a şeklinde. biri de bu tarafa eksi atıyorum. üç çıkıyor. Buradan a eşittir üç bölü iki çıkar arkadaşlar. Cevabımız üç bölü iki. Evet, son sorumuz. Fonksiyonlarından hangilerinin x eşittir bir noktasında türevi yoktur? Arkadaşlar bu şu fonksiyon e, herhangi bir doğru fonksiyon yani herhangi bütün her yerde türevi vardır. X eşittir bir noktasında türevi vardır. Doğru. Alttaki şey maddede arkadaşlar x e, mutlak değer içinde x eksi bir bir kritik bir nokta. E, ne demiştim ben buna? V oluyor demiştim değil mi? Burada bir kırıklık oluşuyor demiştim. Yani x eşittir bir noktasında. O yüzden türevi yoktur. Noktasının türevi yoktur. Bu, bunun türevi yoktur arkadaşlar. Fonksiyon hangilerinin x eşittir bir noktasında türevi yoktur diyor. Burada türev var. Burada eksileri doğru alacak olarak alacağız arkadaşlar. E, hx'in de türevi yoktur arkadaşlar. Niye? Onu anlatayım. Hx önce bir şöyle bir yazayım. X eksi birin e, iki bölü üçüncü kuvveti diye yazayım. Ve türevini alayım.
iki bölü üç öne çarpı geçer. iki bölü üç, üç bir azalacak şimdi. Eksi bir bölü üç olacak. Paydaya inecek. Çarpı bir bölü x eksi birin bir bölü üçüncü kuvveti olacak. Şimdi x yerine bir yazarsa payda sıfır yapıyor. Burada da türev yoktur. Yani bizim için cevap iki ve üçte türev yoktur. Zaten türev yoktur'u soruyor. iki ve üçtür diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, türevde ikinci bölümü bu şekilde bitirmiş olduk. İyi günler diliyorum sizlere.